Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş Ersoy. Günün en sıcak gelişmelerini aktaracağız efendim. Siyasetin gündemiyle başlayalım hemen. Cumhurbaşkanı Erdoğan NATO Liderler Zirvesi dönüşünde gazetecilerin sorularını yanıtladı. İsveç'in NATO üyeliği, AB üyelik süreci, ekonomi, iç ve dış politikadaki gelişmeler hakkında işte Erdoğan'dan gelen kritik mesajlar.
Terörle amansız ve amasız mücadele bizim kırmızı çizgimizdir.
İsveç'in NATO üyeliği için bir kez daha meclisi işaret etti, en doğru karar verilecektir dedi. Cumhurbaşkanı Avrupa Birliği üyelik süreci hakkında da dikkat çeken mesajlar verdi.
Is it the beginning of Turkey to join the EU?
İsveç'e verdiğiniz destek Türkiye'nin AB üyeliğinin başlangıcı mı?
Ağzın bal yesin diyeyim.
Erdoğan, NATO Liderler Zirvesi sonrası Türkiye'ye dönüş yolunda uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Avrupa Birliği üyelik sürecinin canlanması için olumlu kanaat var, vize serbestisinde de mesafe alacağımıza inanıyorum dedi.
Her zamankinden ben de daha umutluyum.
Biden'la yaptığı zirvenin verimli geçtiğini de söyledi. F-16 satışıyla ilgili Biden ve yönetiminin olumlu bir tavır sergilediğini belirtti. Erdoğan'dan ekonomi açıklaması da geldi. Enflasyonu tek haneye indireceğiz derken yeni ekonomi programıyla uluslararası yatırımcıları Türkiye'ye çekmeye çalıştıklarını belirtti. Ve iç politika, Erdoğan'ın seçim sonuçları üzerinden muhalefete de mesajı vardı. Türkiye'nin terörizmle mücadelesi NATO tarafından kabul görürken bizim muhalefetimiz ne yazık ki teröristlerle yol yürümeye çalıştı. Milletimiz teröristlerle kol kola yol yürümeyeceğini anlattı. Umut ediyorum ki muhalefet bu dersi almıştır dedi.
Emekli beklediği müjdeyi alacak mı? Açıklanan %25'lik zam artacak mı? İşte milyonlar bu soruların yanıtlarını merak ederken Beştepe'de sürpriz bir görüşme gerçekleşti. Meclis Genel Kurulu'nda torba yasa mesaisi devam ederken Cumhurbaşkanı Erdoğan, MHP lideri Bahçeli ile bir araya geldi.
Memur maaşlarına ilavesi planlanan 8.077 liralık seyyanen artışın kök ücrete ve aynısıyla emekli maaşlarına yansıtılması beklentimiz ve talebimiz.
Emekli zammını yeterli bulmamış, grup kürsüsünden çağrı yapmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la MHP lideri Bahçeli arasındaki sürpriz buluşma milyonlarda bir kez daha büyük heyecan yarattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan NATO Liderler Zirvesi'nden döner dönmez Beştepe'de ittifak ortağı Bahçeli ile görüştü. İsveç'in NATO üyeliği ve ekonomide atılacak adımlar değerlendirildi. Emekli ise müjde beklemeye başladı.
O görüşme merak uyandırırken bir yandan genel kurulda torba yasa mesaisi devam ediyor. Dün 7 maddesi kabul edilmişti torba teklifin. En düşük memur maaşının 22 bin liraya çıkarılması ve memur emeklisine %25 zam yapılması kesinleşmişti.
Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Bugün SSK ve Bağkur emeklileri için %25'lik zammı içeren maddeler de ele alınacak. Emeklinin yeni zam beklentisinin hayata geçip geçmeyeceği ilerleyen saatlerde netlik kazanacak.
Ankara'da bugün siyaset trafiği baş döndürürken sürpriz bir görüşme de eski ittifak ortakları Kılıçdaroğlu ve Akşener arasında gerçekleşti. CHP lideri İYİ Parti Genel Merkezi'ne gitti. Seçimlerin ardından ilk kez bir araya gelen iki liderin buluşmasında yüzler gülüyordu.
Biz çalışmamışız, onun için seçim kaybedilmiş. İyi, bundan sonra size hayatta başarılar diliyorum.
Bu sözlerle gemileri yakmış 28 Mayıs sonrası Millet İttifakı'nın fiilen sona erdiği açıklanmıştı. Akşener'in kongredeki sert sözleri hafızalardayken sürpriz ziyaret kulisleri dalgalandırdı. Seçim gecesinin ardından ilk kez bir araya geldi iki lider. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu Akşener'le görüşmek üzere İYİ Parti Genel Merkezi'ndeydi. Kulislerde iki liderin yerel seçimde işbirliği için bir araya geldiği konuşulurken CHP'de ise sular durulmuyor.
Şimdi in o koltuktan, al bu koltuğu, git evinde otur, torunlarını sev.
Bir yanda 9 günlük yürüyüşün sonunda genel merkez önüne gelerek istifa çağrısını yineleyen Tanju Özcan, diğer yanda İstanbul yönetiminde gerginlik iddiası.
Değişim şarttır.
İlçe başkanlarıyla yapılan toplantıda İmamoğlu'nun genel başkan bana verdiği sözü tutmadı. Canan Kaftancıoğlu erkek olsaydı onunla da başka türlü konuşurdum deyip salonu terk ettiği iddia edildi. Seçim sonrası genel başkana destek veren Kaftancıoğlu'nun sosyal medya paylaşımı ise sanki o sözlere yanıt gibiydi. İsim vermedi ama erkek siyasetçilerin cinsiyetçi söylemini eleştirdi Kaftancıoğlu. Siyasette kadının varlığına alışacaksınız beyler dedi. Cinsiyetçi bakışınızı değil zekanızı konuşturmayı deneseniz daha başarılı olursunuz mesajını paylaştı.
Real Madrid'e transfer olan Arda Güler, NATO Liderler Zirvesi'ne de damgasını vurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İspanya Başbakanı ile yaptığı görüşmede genç futbolcunun yetenekleri de konuşuldu.
NATO Liderler Zirvesi'nde siyasete kısa bir ara verildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la İspanya Başbakanı Sanchez'in ikili görüşmesinde Real Madrid'in yeni yıldızı Arda Güler'de konuşuldu. 18 yaşındaki Arda Güler'in dünya devi Real Madrid'e attığı imza büyük ses getirdi. O transferin yankıları NATO Liderler Zirvesi'ne kadar uzandı.
Bugüne kadar gelmemde emeği olan herkese çok teşekkür ederim.
İspanya Başbakanı Sanchez, Erdoğan'a çok büyük futbolcuymuş, Real Madrid'de şansının bol olmasını diliyorum dedi. NATO Liderler Zirvesi'ne Ukrayna First Lady'si Olena Zelenska'nın eşine olan bakışları da damgasını vurdu. Pek çok sosyal medya kullanıcısı First Lady eşini kıskanıyor yorumları yaptı. Olena Zelenska kadar Hollanda Başbakanı ile Zelenski'nin kahve diyaloğu da çok konuşuldu. İkili bir fincan kahveyi paylaşmaya çalışırken Hollanda Başbakanı "Siz savaştasınız, bu sizin kahveniz" dedi.
No, you are fighting a war. This is your coffee.
ABD Başkanı Biden ise Erdoğan'la yaptığı zirvenin görüntülerini paylaştı. Biden, İsveç'in NATO üyeliği için varılan anlaşma nedeniyle Erdoğan'a teşekkür etti.
Yurdun genelinde yaşanan hırsızlık vakaları gelecek şimdi ekrana. Aydın'da bekçinin uyumasını fırsat bilen çocuklar kasayı boşalttı. Kocaeli'de bir adam seyyar satıcının tezgahtaki cep telefonunu çaldı. Antalya'da ise İranlı kadınlar beğendikleri gümüş kolye ile kasadaki paraları alıp kaçtı.
O sandalyede kedi ayak ucunda uyuyakaldı. Hırsızlar fırsattan istifade kasayı boşalttı. Aydın Kuşadası'nda bir restoranda gece bekçiliği yapan adam kapanan gözlerine karşı koyamamıştı. O rüya görürken iki çocuk el birliğiyle kasadaki 3000 lirayı çalıp çıktı. Biri geri dönüp içki şişelerini de aldı. Bekçi uyandığında hayatının şokunu yaşadı. Kocaeli'de cadde üzerindeki tezgahı boş gören adam ayağına kadar gelen fırsatı kaçırmadı. Geri dönen seyyar satıcıya aldırmadan cep telefonunu çalıp uzaklaştı. Antalya Kemer'de ise İranlı 3 turist hediyelik eşya mağazasında gümüş kolye beğenip kasaya gitti. Şeytana şapka çıkartan oyun başladı. Kadın elindeki paraları tezgaha koyup el çabukluğuyla kasadakileri de aldı. Görevli uyarınca da bir kısmını cüzdanının altına sakladı. Kolyeyi ve parayı çalıp kaçan kadınlar yakalanıp tutuklandı.
Menzil cemaatinin lideri Abdülbaki El-Hüseyni hayatını kaybetti. 74 yaşındaki cemaat liderinin Adıyaman'daki cenazesinde yaklaşık 250 bin kişi saf tuttu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birçok siyasetçi taziye mesajı yayımladı.
Allah Celle Celaluhu siz devletli sultanımızı başımızdan eksik etmesin.
Menzil cemaatinin lideri Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni hayatını kaybetti. Cenaze namazında on binlerce kişi saf tuttu. Asıl adı Abdülbaki Erol olan cemaat lideri bir süredir İstanbul'da tedavi görüyordu. Çoklu organ yetmezliğine çare bulunamadı. Dün öğle vakti vefat haberi geldi. Cenazesi akşam saatlerinde Adıyaman'ın Menzil köyüne doğru yola çıktı. Konvoya Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici de katıldı. Türkiye'nin dört köşesinden binlerce kişi cenazenin defnedileceği köye akın etti. Türk Hava Yolları talebe yetişmek için ek seferler koydu. Cenazeyi yaklaşık 250 bin kişi karşıladı. Araç kuyruğu 15 kilometreyi aştı. Abdülbaki El-Hüseyni kılınan namazın ardından aile mezarlığına defnedildi. Vefat haberi siyasi camiada da yankı buldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ömrünü ilim ve irfan yolunda İslam'a hizmete adamış Hoca Efendi'ye Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine başsağlığı diliyorum paylaşımında bulundu. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'la Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu da taziye mesajı yayınladı. 1993'ten beri cemaatin liderliğini sürdüren 74 yaşındaki Abdülbaki El-Hüseyni 5'i erkek 7 çocuk babasıydı.
Evine girme vaadiyle kandırılan erkeklere bir yenisi eklendi efendim. Sosyal medyadan tanıştığı kadına ne istediyse alan adam dolandırıldığını çok geç anladı.
Parayı ona gönderdikten sonra anladım ki ben bunun dolancı olduğunu anladım.
Sosyal medyadan tanıştı, hem gönlünü hem de parasını kaptırdı.
Benim duygularımla, hasiyetimle bu kız oynamış oldu. Ben de savcılığa vermeye karar verdim. Şikayetçi oldum kendisiyle.
Ankara'da yaşayan Ahmet Akbaş internette tanıştığı bir kadınla arkadaşlık kurdu ya da o kurduğunu zannediyordu.
AVM'de, Kızılay'da görüştük. Görüşünce evlenebileceğimizi söyledi.
Dolandırıcı kadın iş ciddiye bindi diyerek önce alışverişe çıkardı onu. İstediği her şeyi aldırdı ama daha yeni başlıyordu.
Nişanlanacağımızı söyledi. Yüzük almamı söyledi tek taş. Tek taş yüzük aldım kendisine. Altın eve vardığında babasının kirayı vermediğini söyledi. Ben de bu tekrar gönderdim.
Evlilik hayalleri kurduğu kadın sık sık para isteyince 45 yaşındaki adam dolandırıcılığa uğradığını anladı.
Benden fotoğraf çekilmekten kaçınıyordu. Bana mankette Oturduğunu söyledi ama Dikimevi taraflardan geliyordu.
Alışverişler de dahil 60 bin lira kaptıran Akbaş şimdi sevdiği kadının dünya evine değil cezaevine girmesini istiyor.
Savcılığa vereceğimi söyledim kendisine. O da bir şey olmaz, istediğin yere ver söyledi ama benim duygularımla, hasiyetimle oynadı bu kişi.
İddiaya göre kardeşine hastanede Alzheimer teşhisi kondu ama yazılan ilaçların yan etkileri büyük olunca onu başka bir hastaneye götürdü. Doktordan kardeşiniz Alzheimer değil kas hastası cevabını alınca büyük bir şok yaşadı.
Yanlış tanı, yanlış ilaç. Yani biz bunlardan şikayetçiyiz.
Bize verdiği ilaçlar belki bizi ölüme götürebilirdi yani.
İddiaya göre baştan sona her şey yanlıştı. Doktorun Alzheimer dediği kardeşi aslında kas hastası çıktı.
Kardeşimi ben uçurumun kenarından aldım. Yani yürürken düşmek gibi, dalgınlık gibi, unutkanlık gibi şikayetleri vardı.
Gülsen Sarıoğlu kardeşi Cevat Sarıoğlu'nu Kozyatağı'nda bir hastaneye götürdü. İddiaya göre yapılan testler ve çekilen MR sonucunda erkek kardeşine Alzheimer teşhisi kondu.
Yerinden bile kalkmadan baktı baktı, muayene bile etmedi.
Direkt Alzheimer teşhisi kondu. Bir ilaç verildi.
Kullanılan ilaçların yan etkileri de vardı.
Çocuğu tanıyamadım. Yani göz kapakları düşmüş, şişmiş, sanki kafası büyümüş. Bayağı böyle bir dünyadan kopmuş gibiydi.
Hal böyle olunca erkek kardeşini aldı ve farklı bir hastaneye götürüp test yaptırdı. O test sonucunda büyük bir şok yaşadı.
Bu çocuk Alzheimer değil dedi yani. Başka bir şey var dedi. Bir kas hastalığı tanısı kondu. 11 gün hastanede yattık.
Kardeşi 1,5 ay boyunca yanlış ilaçları içmiş, görmesi gereken tedavisi gecikmişti.
Yanlış bir tedavi uygulandı.
Son derece fazla zarar gördü. 1,5 ay Alzheimer ilacı içti bu çocuk. Alzheimer olmadığı halde.
Şimdi tek istekleri yaşadıkları mağduriyetin giderilmesi.
Biz canımızı teslim ediyoruz. Güvenmek istiyorum. Ama bu güvenilecek bir şey değil.
Bursa'da kutsal topraklara gitme hayali kuran 70 kişi dolandırıcıların kurbanı oldu. Hacca gidemediler, üstüne bir de paralarından oldular. Kabe'ye ancak internetten bakabildiler.
Paranızı vereceğim, paranızı vereceğim diye sürekli bizi erteliyor.
Kişi başı 8 bin dolar. Pasaportlarımıza da el koydu. Kaçıncıya istememize rağmen hala vermiyor. Ne paramızı ne de pasaportlarımızı.
Dolandırıldılar, hacca gidemediler. Şimdi Kabe'yi internetten canlı yayında izleyip iç geçiriyorlar.
Bir hafta geçti, bir daha bir hafta attılar. Derken zaten bayram geldi.
Hac hayalleri hayal oldu.
Bursa'da 70 kişi kurasız hacca gitmek için bir turizm firmasıyla anlaştı. Kutsal topraklara yolculuk 1 Haziran'da başlayacaktı ama başlayamadı.
Vizeleriniz çıkmadı, gidemiyorsunuz. Gitmelerine bir gün kala valizlerimiz kapalı gideceklerdi artık.
Hac mağdurları karakola gidip şikayetçi oldu.
Kendisi emniyetteyken söz verdi. Senet verdi bize ayın 5'ine. Cuma günü son günüydü. Senetleri bankaya verdik. Bir ödeme yapılmadı.
Soluğu bir kez daha firmada aldılar.
Eşim gitti yazıhanesine, kapı duvar. Yazıhanede kimse yok.
Eşyalarını toplamış kaçmaya çalışıyor.
Ama kaçamadı. 70 kişiden 500 bin dolar aldığı iddia edilen firma sahibi çıkarıldı, mahkemece tutuklandı.
İstanbul Üsküdar'da yolda bulduğu cüzdanı karakola götüreceğim deyip alan adam kayıplara karıştı. Cüzdanın sahibi ise güvenlik kameralarına bakınca bir şok daha yaşadı.
Resmen aynı ortamda bulunmuşuz. Aynı pastanenin içindeyiz. Kişi soruyor. Fakat ben duyamıyorum. Oradaki arkadaşlar da seslenmemiş. Hani bu şekilde bir cüzdan düşürüldü. Kime aittir diye.
Sordu soruşturdu, kimse cevap vermedi. O da yerde bulduğu cüzdanı karakola götüreceğim diyerek aldı. Sonra ortadan kayboldu.
İyi niyetli bir şekilde polis karakolunu sorarak teslim edeceğini belirtmiş ama hala etmemiş.
Ramazan Küçükdüzel ailesiyle birlikte Üsküdar'da bir pastanenin önündeyken cüzdanını düşürdü. İçinde 100 euro, kimlikler, kartlar, en önemlisi de
Yurt dışına çıkış için oturum kartım Almanya mevcut. 4 ay sonra çocuğumuz doğacak. Doğumumuz yurt dışında olacak.
cüzdanı hemen arkasından gelen bu adam aldı. Pastaneye girip kime ait olduğunu sordu. Hatta dışarıda Ramazan Küçükdüzel'in eşine de gösterdi. Yanıt alamayınca
Pastanedeki çalışan bir arkadaştan en yakın polis karakolunu sordu dedi.
hemen karakola gittiler ama cüzdan teslim edilmemişti.
Benim için hayat memat meselesi. Hala insanların ölmediğini düşünmek istiyorum. Hala iyi insanların olduğunu düşünmek istiyorum.
Cesaretini topladı, yamaç paraşütü yaptı. Her şey dört dörtlük giderken şanssızlık onu inişte yakaladı. Yere yapışan genç kız o anı Show Haber WhatsApp ihbar hattına anlattı.
Ayaklarını sallama. Yavaşça ayağa kalk şimdi.
Cesaretini toplayıp zoru başardı. Sıla inişe gelince işler ters gitti. Yere serilince gülme krizine girdi.
İyi misin? Bekle lütfen, bekle.
Yeah. Çok komik ve talihsiz bir olay başıma geldi.
Sıla Eker tatil için gittiği Antalya'da yamaç paraşütü yapmaya karar verdi. Eğitmenle atlayış yaptı.
Atladık uçmaya.
Her şey çok güzel, muhteşem gidiyor. Sonra bana iniş yapma vakti geldiğini söyledi. İniş yaparken neler yapacağımı da söyledi, anlattı ama...
Ama işler teoride kaldı.
Ayağım kuma girdi ne yazık ki. O yüzden iniş yapamadım ben ayaklarının üzerine. Direkt kuma çakıldım.
Yüzüstü yere serildi. Eğitmenini endişelendirse de onun keyfi yerindeydi.
Sıkıntı yok. Hemen kaldıracağım seni.
O an çakılır çakılmaz gülmeye başladım. Yani benim için çok komik bir anıydı çünkü. Güldüğümü görünce kendileri de gülmeye başladı.
Bu hali hem onu hem de izleyenleri güldürdü.
Kamerayı göster. Kamerayı
Bak bak kameraya bak, kameraya bak.
Çok güldüm kendime.
Orayı bir çekelim.
Ay, kusura bakma. Ben güldüm, herkes gülsün diyorum o halde.
Ayaklarını sallama. Yavaşça ayağa kalk şimdi.
Ay kalkamadım.
Efendim şu sıralar havalar bir hayli sıcak. Çöl sıcakları en çok da toplu taşıma için duraklarda bekleyenleri zorluyor. İşte onlardan biri de Beşiktaş Deniz Müzesi'nin hemen karşısında. Güneşin altında durak olmayan durakta bekleyen yolcular bir yandan isyan ediyor, bir yandan da önlem alınmasını istiyor.
Bir durak olsa güneşli havalarda da aynı şekilde girilir, yağmurlu havalarda da girilir ama maalesef yok.
Bu tentenin gölgenin altında beklemek zorundasın.
Hele sabah görsen burayı, ayıptır ya.
Burası her gün yüz binlerce insanın geçiş yaptığı ve otobüse bindiği, dolmuşların ana bekleme yeri, taksilerin müşteri almak için sık sık durduğu Beşiktaş'taki meşhur Deniz Müzesi'nin karşısındaki ana durak.
Çocuklar fenalık geçiriyor. Bak kafalarına su döktüm şimdi serinletmek için. Dediğim gibi bir durak olsa durağa sığınırız. En azından otobüs gelene kadar.
Dükkanın önü kapanıyor.
Gerçekten çok sıcak burası.
İsyan etmekte haklılar çünkü bu kadar merkezi bir nokta olmasına rağmen burada kapalı bir durak yok.
Korunaklı bir yer yok burada beklerken.
Siz de gölgenin altına sığınmışsınız.
Buraları kullanıyoruz.
Otobüse binmek için bankanın önünde neden bekliyordunuz?
Çok güneş olduğu için bekliyorum çünkü burada durak yok.
En çok da yaşlılar zorluk yaşıyor. Sıcağın altında dakikalarca otobüs beklerken ayakta durmakta bile güçlük çekiyorlar.
Burası çok merkezi bir durak. Buraya bir çözüm bulamadılar.
Aslında burada bir tane durak var ama o durağın yönü de kaldırıma bakıyor.
Görmek için benim önümün açık olması gerekiyor. Cam mani oluyor. Pozisyon almak durumunda kalıyorum.
Durağın orada olması gerekmez mi?
Kaldırımın genişletmeleri lazım. En az 1 metre.
Bu güzergahı kullanmak zorunda kalanların tek bir isteği var. Buraya bir an önce kapalı bir durak yapılması.
Otobüsün bir tanesi burada duruyor, bir tanesi burada. Ama ayrı ayrı bir bölüm olursa, tenteli bir korunaklı bir yere olmuş olsa mükemmel olur. Görüşürüz. Bay bay.
İstanbul'da kebapçılık yapan Gülçin Aydoğmuş bir gün içinde iki kez hayatının şokunu yaşadı. Önce ekmek teknesine hırsız girdi, sonra dolandırıcıların kurbanı oldu. Başına gelen çifte olaya isyan etti.
Aynı gün içerisinde hem hırsız hem dolandırıcılık.
Önce hırsızlık şoku yaşadı,
Baya baya kara bir gün beni buldu.
sonra sahte dövizle dolandırıldı.
Kendi ellerimle yedirdim, içirdim. Üstüne bir de onlara 3000 TL para verdim.
Gülçin Aydoğmuş'un aynı günde başına gelenler bu kadarına pes dedirtti.
Şokun üstüne bir şok daha yaşadım.
İddiaya göre hırsız Büyükçekmece'deki bu kebapçıya gece saatlerinde geldi. Kapı önünde biraz bekledikten sonra buradaki sürgülü camı açtı ve içeri girdi.
Daha önceden keşif yaptığı belli.
Ardından etrafa bakındı ve hemen kasanın olduğu bölüme doğru ilerledi.
Gayet rahat bir şekilde kasayı açıyor, boşaltıyor. Her şeyi, bütün paraları neyse alıyor. Sonra telefonu alıyor.
Hırsız geldiği gibi gitti, o polisi aradı. Ama işler istediği gibi gitmedi çünkü iddiaya göre o hırsızlık olayından tam 10 saat sonra bu sefer de dolandırıcıların ağına düştü. Dükkana gelen 3 kişi yemeklerini yedi, içti ve iş hesabı ödemeye gelince bakın neler yaşandı.
Dediler ki abla bizim Türk paramız yok, dolar bozar mısınız? Tamam dedim, olur. İçinden yedikleri yemeği düştüm. Ondan sonra buradan Türk parası olarak onlara geri iade ettim.
Aldığı 100 doları kontrol ederken tuzağa düştü.
Bir 100 dolar daha bozar mısın dedi. Kabul ettim. Tamam dedim, olur dedim. 200 doların sahte olduğunu öğrendik.
İş yeri sahibi Gülçin Hanım şimdi hem pişman hem de bir o kadar da öfkeli. Bu iki çetenin bir an önce yakalanmasını istiyor.
Sinir krizleri yaşadım. Tamam artık dedim, 2 gün kendime gelemedim.
Sivas Karşıyaka'da bir çay bahçesi düğün salonuna dönüştürülünce mahalle sakinleri ayaklandılar. Camı açsak sesten, kapatsak sıcaktan duramıyoruz diyerek isyan ettiler.
Çay bahçesi olarak ruhsat alınmış fakat eğlence merkezi haline dönüştürülmüş bir yerden bahsediyoruz.
Çay bahçesindeki düğünler bıktırdı, usandırdı. Mahalleli camı kapatsa sıcaktan, açsa yüksek sesten evde duramaz hale geldi.
Camları açtığımız halde bu duyduğunuz ses. Kapıyoruz, içeride sıcaktan duramıyoruz.
Geç saatlere kadar gürültü içerisindeyiz. Havai fişekler, insanları rahatsız edici sesler, farklı farklı gürültüler.
Sivas Karşıyaka Mahallesi'nin tam ortasındaki çay bahçesi açık düğün salonuna çevrildi.
Sözde çay bahçesi, gizli çay bahçesi altında düğün yapıyorlar. İmza topladık, belediyeden kapama kararı çıktı. 9. ayda durduydu buranın düğününü.
Ama işletme sahipleri o karara da uymadı.
İşe gideceğiz. Geç saatlere kadar müzik çalıyor. Biz uyuyamıyoruz, sabahleyin kalkamıyoruz, hastası olan var.
Pencerelerini açamayacak hale gelen mahalleli işletmenin kapatılmasını istiyor.
Show Haber WhatsApp ihbar hatlarımızı hatırlatalım. Telefon numaralarımız 0536 266 90 00 veya 90 02 diyelim. Show Ana Haber'in sonuna geldik efendim. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.